Yakınlaştırmak istiyorum.
Evet. Tıkanıklığı açtık. Suyumuz gidiyor. Herhangi problemimiz şu an yok.
Borudan çıkan
Yani borudan çıkan şunlar yağ, kireç, kıl ve tüy.
bitmiş. Şimdi kamerayla bakalım.
Şimdi kamerayla da bakacağız. Evet, kamera.
Suyu kapatalım. Abla suyu kapatın.
Evet, bir saniye abi.
Boruda akıntı yok.
Borular dolu sudur. Evet, bir saniye. Borunun içi. Şurada bir saniye. Tamam. Borunun içi abi. Burada siz de görün.
Çok fazla meyille alakalı bir sıkıntısı yok.
Yok yok, kireçtir.
Meyli iyidir.
Meylidir ha, su durmuyor.
Su durmuyor. Su gidiyor.
Su gidiyor, evet.
Abla boru şu an bomboştu. Su içinde yok.
Bir saniye abi.
Hı.
Yeterlidir abi, boru temizdir. Evet.
Bir
Ah, bir saniye. Evet, boru temiz. Şu an su da kalmıyor. Meyli de güzel.
Bak abla.
Yani bakabilirsin abi.
Şu abla da görsün.
Niye o zaman bu kadar çok tıkanıyor?
Bak abla. Bu şu an borunun içi.
Yani borunun içi temiz.
Tamam, tamamdır abi. Biraz daha ileriye abla da görsün.